Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz de açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun bugünkü görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi benden bu kadar Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.